Pilot Bey. Pilot Bey. Durmuyor da ya. Pilot Bey. Pilot Bey. Bak arkasını da dönmüyor. Ya Pilot Bey. Sen ne yapıyorsun burada bu kılıkta?
Ne yapıyorsunuz hanımefendi?
Pardon memur bey, ben sizi birine benzettim. Burada başka polis kıyafetiyle, yani başka bir polis memuru gördünüz mü?
Siz iyi misiniz?
İyiyim memur bey. Kusura bakmayın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne oluyor bana ya?
Ulan bu kıyafetle ne diyecektim ki Duygu'ya? Nasıl izah edecektim yani? Hey Allah'ım ya.
Duygu. Kızım ne yapıyorsun burada tek başına böyle?
Hiç öyle bir şey yapmıyordum.
Gel gel konuşalım 2 dakika. Ne yaptın? Pilot Bey'le görüştün mü hiç?
Yo. Niye görüşeyim ki?
Ne demek niye görüşeyim ki? Ha, Duygucuğum ben seni anlamıyorum gerçekten. Pilot Bey'in nesini beğenmiyorsun sen? Hayır yakışıklı mı değil nedir?
Ay anne, şimdi sana yakışıklı değil desem inanacak mısın? Yakışıklı tabii.
Yani o zaman... Kızım bak adamın mesleği var. Anladığım kadarıyla hali vakti de yerinde. Niye bir şans vermiyorsun?
Anne sen niye benim üstüme geliyorsun?
Tamam Duygu, sana hiçbir şey söylenmiyor zaten. Ama bak bu tavırlarınla adamı küstürüp kaçırırsan sonra çok pişman olursun. İnan bana bir daha da onun gibisini bulamazsın. Söyleyeyim de ben. Yani sen gene kendi bildiğini yap tabii.
Gece gece kimle konuşuyor ki bu?
Telefonu kapalı bir de ya beyefendinin.